Ne diyorsun olup bitene?
Neyi kastediyorsun?
Yasemin'le Burak'tan bahsediyorum.
Bu konuda konuşmak istemiyorum.
Kerem, bari sen yapma. Gözünün önünde oldu her şey.
Neymiş bakalım Kerem'in gözünün önünde olan şey?
Hastanede olan tek bir şey var. O da senin malumun.
Yasemin meselesinden mi bahsediyorsunuz?
Bütün hastane bununla çalkalanıyor abi. Daha da bir süre bu muhabbet kapanmaz. Ben sana söyleyeyim.
Açıkçası ben de merak ediyorum.
Merak edilecek bir durum yok. Yasemin'in yardıma ihtiyacı vardı. Ben de yardım ettim. Hepsi bu.
Selçuk Hoca böyle düşünmeyecek ama. Bunlar onun müsamaha göstereceği türden şeyler değil.
Vallahi kardeşim, Selçuk Hoca'yı ilgilendirecek bir durum yok. Haksızlığa uğramış, zor durumda olan bir meslektaşıma yardım ettim ben sadece. Bu kadar.
Başka bir şey olmadığına emin misin?
Adım kadar eminim.
Belki Meltem de gelecekmiş.
Aman abi hiç gelmesin, şimdi onunla uğraşamam.
Hala Yasemin meselesi yüzünden bileniyorsun değil mi ona?
E herhalde. Yaptığı şey hiçbir etik anlayışına sığmaz. Ne mesleki ne insani.
Boş versene oğlum. Yasemin'in artık başka bir koruyucu meleği var.
Ya ne alakası var? Burak arkadaş olduklarını açık açık söyledi. E sen daha neyi kovalıyorsun ki? Ben Burak'ın yerinde olsam ben de aynı şeyi yaparım yani.
Ne yalan söyleyeyim, Burak'ın sadece arkadaş olduklarını söylemesi beni pek ikna etmedi.
Niye böyle bir yalan söyleme gereği duysun ki?
Meltem yüzünden tabii ki. Meltem'le Burak adı konulmasa da bir şey yaşadılar sonuçta. Burak sadece arkadaş olduklarını söyleyebilir. Ama Meltem açısından öyle değil. Hem kendi kendine mi gelin güvey oldu bu kız?
Burak hiçbir zaman Meltem'i istediğini belirten bir şey söylemedi ya da yapmadı.
Tamam, öyle olabilir. Ama Yasemin'le Burak arasında bir şey yaşanmış olsa bile Yasemin bunun açık edilmesini istemez. Ortada bir şey yokken bile Meltem Yasemin'e yapmadığını bırakmadı. Bir de ortada bir şey olsa kim koruyacak Yasemin'i Meltem'in gazabından?
Yani şimdi sen Burak'la Yasemin arasında bir şey olabilir mi diyorsun?
Olabilir demiyorum. Bence var zaten. Ama yine de tabii bilinmez.
Peki Meltem'in söyledikleri? Yani Yasemin'in beni gördüğünde ya da adım geçtiğinde heyecanlanması. E sence yalan mı bunlar?
Hala bunlara inanıyor olamazsın Kerem. Meltem'in seni alenen manipüle ettiği ortada. Kendi amaçları için seni kullanıyor.
Kafayı yiyeceğim ya. Düşüne düşüne kafayı yiyeceğim. Ben nasıl emin olacağım Yasemin'den?
Bir çıkar yolu var. Gidip Yasemin'le konuşacaksın.
Ya saçmalama ya. Ne diyeceğim? Benden hoşlanıyor musun, hoşlanmıyor musun mu diyeceğim?
Hayır. Ağzını arayacaksın. Onun zaten hal ve hareketlerinden ne düşündüğünü, ne hissettiğini anlayacak kadar zekisin. <laughs> İstiyorsan ortaokuldaki gibi gidip ben konuşayım senin adına.
İki dakika saçmalamadan dur ya. Hemen cıvıyacaksın yani.